Selamlar arkadaşlar, G-Boys kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Duhan'la beraber Shrek'in Oteli'nde beş gece oynuyoruz. Arkadaşlar oyun kısa, çok uzun değil. Biz de YouTube'da diğer oyun kanallarından gördük. Oynamak istedik, denemek istedik. Shrek süper kötü burada. Giga Chat'le beraber savaşıyorlar, bir şeyler oluyor. Bakalım ne olacak, hadi başlıyoruz şimdi.
Haydi bakalım. Gece bir.
Birinci gece.
Aha shrek.
Evet, dostumuz Shrek burada. Bir tane böyle lobi gibi bir yerde, otelin lobisi.
Ee, konuş.
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel.
İletişim kurmak için basıyor.
How can I help you?
Shrek oteline hoş geldin, sana nasıl yardımcı olabilirim diyor.
Hi, can I get a room for five nights, please?
Beş, biz de diyoruz beş gece
Aa,
Sure, we have an
kalacağız.
evet babacım.
empty room on the second floor.
İkinci katta boş oda var diyor. Şimdi bu kapıları falan açabiliyoruz mu? Bir etrafa bakalım.
Yok.
Bunlar kapalı.
Baba bu Shrek niye hep bize bakıyor?
Shrek'in tipe bak.
<laughs> Korkunç.
Ne tarafa gidersen o tarafa doğru gidiyor lan.
Baba merdivenler burada.
Boynu kırılacak şimdi.
Merdiven.
Oğlum.
<laughs>
Bu ne böyle? Burada hiçbir şey yok.
Baba bak Shrek'in Shrek'in eşeği.
Bu ne? Eşek kafası. Aa, evet. Onun kafası.
Shrek'in eşeği. Yoksa doğrayıp kafasını oraya mı sokmuş?
Olabilir. Bu ne? Bu nasıl ses oğlum ya? Oğlum bu ne lan?
Bu Gingerbread.
Bu ne oğlum?
Kurabiye adam.
Kurabiye adam. Oğlum ne taşıyor şu an bu?
Gidiyor.
Hey, are you okay?
İyi misin ya dedi.
Ben dedim iyi misin diye.
Hi, I work here.
Ben burada çalışıyorum diyor.
Ben burada çalışıyorum.
Kirli odaları temizliyormuş babacığım. Temizlikçiymiş bu.
Tamam.
Tamam mı? Burada bir tane kola makinamız var. Böyle otomat var. Bu kapı kilitli. Aa, burası boş.
Aha.
Burası mı bizim odamız?
Uh, I,
Evet.
Kapatalım kapımızı da. Uyuyacağız mı şimdi?
Galiba.
Odada da hiçbir şey yok. Sadece bir tane yatak var oğlum.
uh, I need to take a dump before sleep.
Başka hiçbir şey yok ya. Bu ne? Shrek'in dedesi mi bu? Büyük babası mı?
Baba şu otomattan içecek almaya çalış.
Oradan alınmıyor babacım galiba. Deneyelim ama. Dur bakayım bir. Basıyorum, hiçbir şey olmuyor burada. Aşağı inelim mi?
Tamam Shrek'le konuşalım.
Konuşalım. Bakalım ne diyecek. Ben de bilmiyorum. Hızlı koşma yok.
Yok.
Basıyorum hiçbir şey ama eğilme de yok. Zıplama da yok.
Excuse me, where is the toilet?
Ha, işeyecekmiş lan.
Tuvalet nerede?
The toilet is over there.
Niye anlamadık biz bunu? Karşıda diyor tuvalet.
Don't you dare pissing on the walls.
Duvarlara işeme diyor sakın oğlum. Çiçeğe de bakalım şöyle. Burası değil. Ha, burası tuvalet. Tamam. Kapat kapıyı, bizi izlemesin. Ayna kırık. Evet, tuvaletimizi yapıyoruz.
Aa, bak açacak kapıyı. Ya.
Adam duvarlama işeme dedi.
<laughs>
Yani. İyi. Oğlum çok şu an şey bakıyor.
Baba tipine başladı.
Sinirli bakıyor ha. Haberin olsun. Konuşmuyor da şu an bizimle. Neyse, sıçtık kaçıyoruz resmen arkadaşlar. Tuvaleti kirlettik, kaçıyoruz şu anda.
Baba Freddy'deki gibi acaba diğer gecelerde ne olacak?
Bilmiyorum. İyi. Evet, yattık. Gece iki.
İkinci gece. Aha biz niye...
Bak kurabiye adam burada temizlik yapıyor.
Baba biz niye?
Shrek burada.
Biz niye yatağımızda uyanmadık da burada uyandık?
Bilmiyorum.
Last night you took a big dump in my toilet. Took me a long time to clean it.
Dün akşam diyor tuvalete öyle bir sıçtın diyor, tamam mı? Temizlemesi çok uzun sürdü diyor.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Git diyor yerleri temizle diyor şimdi tuvalete. Ben mi temizleyeceğim? Oha.
Yok artık.
<laughs> İyi.
Oğlum otele nasıl yapacağız? E harfine basınca oluyor. Ya otel tuttuk resmen bize tuvalet temizletiyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Her yeri mi temizleyeceğiz? Ne yapacağız? Şu koyu renkli olan yerler temizleniyor arkadaşlar. Şurası var.
<laughs>
Başka? Bitti galiba.
Shrek'le konuşalım.
Evet. Çıkalım hadi. İyi. Oğlum bu niye ağlıyor?
<laughs>
Al lan vereyim süpürgeni. Niye ağlıyorsun?
Bak.
Süpürgesini aldım diye mi ağlıyor bu?
Alınıyor süpürge.
Alınmıyor oğlum.
Az önce E şeyi çıktı.
Alınmıyor babacığım. Oğlum ağlama, özür dilerim, kusura bakma ya. Temizlik yaptım o yüzden aldım.
Aa, boş ver bunu ya.
Bununla da konuşulmuyor.
Yukarı çıkalım.
Gidip yatacağız mı tekrar? Yani geceler bu kadar hızlı ve kolay mı geçiyor arkadaşlar? Bir tuvaleti temizledim, gece bitti.
İyi. O baba bu ne?
Oğlum bu ne?
Who was that?
O kimdi?
Bu kimdi? Bu kapı, bu kapı kapalı. Burada bir şey yok.
Gir bakayım baba buraya. Aa.
Kilitli oğlum ya. Burası zaten e, sadece çalışanlar diyor.
Buraya Gingerbread girebiliyor.
Girilmiyor. Jingle Bird kim oğlum?
Kurabiye adam.
I don't feel sleepy. Maybe I should take a look at the paintings.
Ne diyor?
Belki resimlere bakarız diyor ya. Uykum yok diyor oğlum. Evet.
Jumpscare atacak.
Shrek'in büyük büyük dedesi ne yaptın şu an? Hapşırdı şu anda, tamam mı?
Oh no, what have I done?
Aa, kustu baba.
Oğlum kusmadı bence, o bildiğiniz sümük bu arada ya.
<laughs>
Ben ne yaptım diyor şimdi.
I should do something.
Peki.
Bir şeyler yapmalıyım diyor.
Ne?
Babacım kaçacağız mı? Resmi saklayacağız mı? Sen seç.
Kaçalım kaçalım.
Emin misin?
Evet.
Nereye kaçacağım şimdi ben? Al.
Aa, baba baba.
Al. Al.
<laughs>
Al. Kaç diyelim?
Aa.
Gece iki baştan başlayacağız galiba.
Yuppi.
Last night you took a big dump in my toilet.
Aa, baştan başladık oğlum.
Took me a long time to clean it.
Tekrar tuvaleti temizleyeceğiz Duhan senin yüzünden.
<laughs>
Bak ben bunu alacağım ama sana geri getireceğim, tamam mı? Ağlama. Tamam mı? Ağlama sakın. Lan. Kapat.
Baba şu E çok komik.
İyi iyi. Hemen hızlıca temizleyelim dur. Başka.
Yok bitti.
Bitti mi? Bitti tamam. Bitince süpürge yere düşüyor zaten. Ağlama oğlum ya.
<laughs>
Evet tekrar çıkıyoruz.
Bak şimdi birisi geçecek yine.
Dur onu hemen yakalamaya çalışayım. Hızlı hızlı gideyim şöyle. Koşma lan.
Baba bu ne?
Kaçma lan.
Sakalları var
Kaçma.
Who was that?
gördün mü?
Hiçbir şey yapılmıyor ona bu arada ya.
Uyumak istemiyorum diyor.
I don't feel sleepy. Maybe I should take a look at the
Evet yine uyumak istemiyorum diyor.
Resimlere bakalım.
painting.
Ve yine kaçalım.
Shrek'in dedesi. Hadi bir hapşır şöyle.
<laughs>
Oh no, what have I done?
Bütün sümüğünü çıkardı yine buraya ya. Ne yaptım diyor. Demek ki kaçmak işe yaramıyormuş babacığım.
I should do something.
Bir daha kaçalım o zaman.
Bir şeyler yapmalıyım diyor. Hayır bir daha mı başlayacağız? Resmi sakla diyoruz bak hemen. Herhalde odamıza götüreceğiz.
Oh, that was close.
Oo yakını diyor.
Kapı çaldı.
Who could it be? Hi, how could I help?
Nasıl yardımcı olabilirim diyor.
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
Ses duydum buradan, bir kontrol etmek istedim diyor.
I didn't hear anything.
Are you sure?
Ben duymadım diyor. Emin misin diyor.
Emin misin?
Yes, everything is fine.
All right. Good night then.
İyi geceler o zaman diyor. Hadi yatalım. İkinci geceyi de atlattık.
Baba bu shrek bana çok şüpheli geliyor ama <laughs> bir şey yapacak gibi geliyor.
Evet, biraz tehlikeli.
Aha bir şey diyor bak.
Oğlum.
Bir şey söyledi baba. Bak bizim hakkımızda bir şey söylüyor bence.
Duymuyorum ki.
Diyor zaten, bir şey demiyor.
Bak biz yakınlaşınca susuyor. Bak bak bak.
Bence bizim hakkımızda bir şey diyor.
Bu ne?
Aa baba tuvalet de burası.
Burası restoranmış. Aa bak bu adam az önce kaçan adam.
<laughs> Ya.
Tipe bakar mısın ya? Bak gözüne bak, gözüne bak.
Bak gözü yamuk.
Oğlum biri bir tarafa bakıyor, biri bir tarafa bakıyor gözlerinin.
Çenesi... Aa çizmeli kedi. Ne pizza.
Pizza diyelim. Nereye oturacağım ben şimdi?
Şuraya.
Sadece buna oturuluyor.
Hey, how are you doing?
Nasıl gidiyor dostum?
Hi, I'm Carl.
Ben diyor Carl.
Nice to meet you, Carl.
Carl'mış. Tanıştığıma memnun oldum Carl.
Yedik mi pizzayı şimdi?
Aa baba Minecraft sesi.
Hadi ya.
Evet.
E pizzayı yedik, adamla tanıştık şimdi. Selam Shrek. Bununla da konuşulmuyor.
Tamam uyumaya gidelim biz en iyisi. Çünkü benim uykum geldi.
Ya bu klavye niye böyle oldu bu kontroller? Yön tuşlarıyla oynuyorum arkadaşlar. Uyuyacağız mı şimdi?
Bence öyle yani.
Deneyelim.
Evet uyuyacağız.
Bu mu?
Yuppi yeni ya.
Sadece yemek yedik yani, bu kadar mı? Dördüncü gece.
Aa baba Shrek yok.
Shrek yok ve burada kutular var.
Şuraya gir.
Bir odaları tekrar kontrol edelim.
Baba burası restorandı az önce.
Hayır, tuvalet burasıydı. Restoran burası babacığım. Bak.
Ha.
Ama restoranda da kimse yok ve çalışan da yok burada.
Gingerbread yok.
Nereye gidiyoruz şimdi? Üst kata çıkalım.
Üste çıkalım.
Aç. Ya yön tuşuyla oynayıp E harfiyle kapıları açıyorum. Kafayı yiyeceğim şimdi. Nereye bastım da böyle oldu onu da bilmiyorum yani. Lan!
Did you do this to my great, great grandpa picture?
Büyük büyük babamın resmine bunu sen mi yaptın diyor.
I enough of your troubles. Off by working a night shift for me.
Van, bizim odamıza izinsiz girmiş bu.
Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Aa. Bunu ödemek için gece vardiyasında çalışman lazım diyor oğlum. Git bir şeyler yap diyor. Temizlik yap. Eşyaları taşı diyor. Ne yapacağız?
Eş, kutuları taşıyalım.
Gidelim. Deneyelim. Aldık bunu. Bunları tek tek yukarıya mı çıkaracağım ben şimdi?
Evet.
Adam bizi çalıştırıyor şu an ya. Ha getirdim, nereye koyacağız? Ne istiyorsun söylesene. Ne bakıyorsun öyle? Bırakılmıyordu oğlum.
Odamıza belki.
Lan geçilmiyor da. Buraya mı? Ha burayaymış, tamam.
İyi.
Tamam bıraktım buraya, al. Al lanet.
Bu nasıl otel baba?
Otelde kalmaya geldik. Yapmadığımız iş kalmadı burada be.
Biz de biraz...
Ah, bizim şaşı burada. Selam şaşı.
Hey, how are you doing?
Burada ne yapıyorsun?
Hello, I'm fine. Do you need any help?
Yardıma ihtiyacın var mı diyor.
Thanks, it would be great if you could bring a box upstairs.
Biz de diyoruz ki hadi bu kutuları bana yardım et de yukarıya taşıyalım. Adam kutuyu aldı benden önce koşarak gidiyor. Ben alamıyorum kutu. Ha, alıyormuşum. Adam vardı bile şu an yukarıya. Ne ara gittin be kardeşim?
Baba flash.
Flash, Şimşek McQueen. Bak gitti bile odasına.
Bak gitti. Ne ara koydu da gitti.
Good boy.
Al taşıdık.
Now you can go sleep.
Gidip uyuyabilirsin diyor. Sağ ol. Eyvallah. Çekil de geçeyim.
Niye?
Başımıza bela bir otele geldik arkadaşlar.
Baba son gece.
Bu nasıl, nasıl bir otel ya?
Beş. Son gece.
Öyle mi?
E,
Gece yarısı diyor oğlum. Beşinci geceye geçmedik. Gece yarısı. Dördüncü gecenin gece yarısı galiba.
aa.
Ve ışıklar sönmüş, karanlık.
Bak burada kesin Shrek jumpscare atacak.
Lan. Ve şu an hiçbir şey görmüyorum. Bir dakika monitörü ayarlayacağım. Bir dakika. Tamam. Bu kapı kapalı.
Arkadaşımızın odası. Aha.
Lan.
Baba bunun göğsüne bıçak saplanmış.
Oğlum adamı öldürmüşler.
Şimdi uyanacak kesin bizim yaptığımızı sanacak.
Adamı öldürmüşler. Bizim şaşı ölmüş.
<laughs> Bak Shrek diyecek şimdi sen yaptın değil mi diyecek.
Ah, bu neydi?
Baba korktum ya.
<laughs> Ben de korktum.
<laughs> Ben dedim ama jumpscare atar diye.
Ya oğlum bu ne? Shrek içeceği. Bu ne oğlum? Lan ne oluyor oğlum?
Herobrine oluyoruz.
Ah, I feel strong.
Güçlü hissediyorum diyor.
O çok güçlüyüm diyor.
Aa, bir daha içeyim, bir daha güçlensin o zaman. Al.
It says on the back to note I might overdose.
Ne diyor lan? Bir daha içeyim mi? Bir tane daha alalım yoksa içmeyelim. Bir tane daha içsin lan. Al lan iç. Daha güçlü olalım. İçsin. Süper güçlü.
Bence ya, yanlış olacak baba bence.
Emin misin?
Evet. Ne diyor?
Ya aşırı dozdan öldün diyor.
Öldüm mü diyor. <laughs>
Lan ne oldu? Nereye geldik yine?
Yine en baştan içeceği içeceğiz.
Öyle mi?
Aha.
Tamam bir tane içelim o zaman, öyle mi? Diğer seçenek şeydi. Yanına alama içme.
Aha.
Öyle mi?
Sonra içeriz.
Bakalım.
Ah, I feel strong.
Etkisi geçince mi içeceğiz onu sonra?
Sonra Shrek'i döveceğiz.
It says on the back to note I might overdose.
Tamam yanımıza alalım ama içmeyelim. E sonra?
E baba bu Shrek'in değil.
Oğlum bizi hapse atmış bu. Oha, güçlü olduğum için demiri büktüm. Hapishanenin kapısını büktüm.
Baba bu Shrek'in değil, Shrek'in büyük büyük babasının içeceği.
Ha, olabilir ve şu an dondu. Ne oldu?
I feel weak again.
Ne diyor? Yine güçsüzüm diyor galiba. Aa bunu da
Aa, al dostum.
Here, take this energy drink and drink it.
atmış.
Aa, buna da veriyorsun. İç hadi. İçtin mi lan?
Lan ne oldu oğlum, hiçbir şey yapmadık ya. Kim geldi? Biz sesi duymadık ya. Şey Shrek geldi herhalde.
Ama bu korkunç değildi.
Değildi. Az öncekinde altımıza ettik korkudan.
<laughs> Ne yapacağız orada, kaçacağız mı?
<laughs> Galiba. Hemen içeceği verip hızlıca mı gideceğiz acaba?
Ya da vermeyeceğiz. Bilmiyorum.
Bak şu an güçlendi, tamam mı? Kendi içti.
Ah, I feel strong.
Güçlü hissediyorum diyor. Tamam, bir tane daha al. Al bir tane daha.
It says on the back, I might overdose.
Tamam, aşırı doz olabilir falan filan, tamam. Aldık.
Kır burayı.
Evet, süper güçlerimizle demirleri büktük, açtık.
Şimdi baba ver kaç hemen.
Tamam.
Nereye kaçacağımızı da bilmiyoruz ki.
Bak. Burada ne oluyor?
I feel weak again.
Yürü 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 çabuk. Al.
Here, take this energy drink and drink it.
Lan geç artık, al.
Bak kaç.
Lan al.
Oradan geliyor ya.
Kaç. Hayır ya, arkamızdan gelmiyor mu? Vallahi ben gidiyorum artık.
Ba- bakma.
Gelmeyin be kardeşim ya. Hızlı koşma falan da yok mu? Shrek geliyor. Shrek geliyor. Hızlı koşma yok mu bunda?
Boş ver baba, bakma arkana.
Oğlum bizden hızlı geliyor. İyi de burada gidecek bir yer yok zaten.
Yuppie yeni ya.
Shrek'in tipe bak. Daha tatlı görünüyor şu anda.
<laughs>
Az önce daha korkunçtu bu arada. Şu an daha tatlı görünüyor.
Böyle baba. A, Giga Chat. Hayır lan, bu Carl güçlenmiş işte, içmiş.
Oğlum. Tamam işte içmiş şey olmuş.
Giga Chat olmuş.
Giga Chat olmuş. Giga Chat mi? Giga Chat mi? Neyse işte ondan olmuş.
Aha V S, büyük V S.
Hadi bakalım. Sence kim alır?
Ve Giga Chat alır.
Ama Shrek de bayağı güçlü.
Bence Carl alır.
Hadi bakalım. Gözleri hala şaşı, o kadar içecek içti, gözleri hala düşen düzelmemiş ya.
Bu adam. Oha, füze at.
Yok artık.
<laughs> Yok.
Yok artık.
Yok artık LeBron James.
Roketi <laughs> roketi elinde tuttu ve dünya havaya uçtu şu anda.
Oha!
Thank you for playing.
Oynadığın için teşekkürler. Bu kadar mıydı ya?
Bitti mi şu an, bu mu ya? Bu kadar mı oyun yani? Ne oldu şu anda, ben hiçbir şey anlamadım. Bitti mi oyun şu an? Oynadığın için teşekkürler diyor.
Çok kısaydı bence.
Evet, takip etmeyi unutmayın. Abone olun falan filan diyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür eder.
Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.